Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Umut'la Ragdoll oynayacağız. Evet, ta Umut şu an gelmedi. Hala gelecek. Onun telefonu çünkü çok kötü.
Lan!
İğrenç. Kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın. Bu beni 2 saattir dövüyor zaten. Sonra bir dövdüm.
Sonra bir osurdu yüzüme. Labuk gücü yaptı.
Ya arkadaşlar bu çok küfürlü. Küfür bas. Bakmayın. Umut çok küfürbaz.
Bu da çok yaramaz. Bakmayın.
He he, çok yaramaz. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Oyuna girdim.
Okey, girdim. Bak bu arkadaşlar bu. Hadi. Büyüme boyunu büyütme. Büyüyünce iyi olmuyor.
Yavaşlıyorum doğru ya.
Ben bayağı hızlıyım he. Kimse benden hızlı değil. Lan kafama vurdu.
Ya git.
Bekle lan.
Git.
Bekleyin, hangisiydi? Dur, neredeydi lan? Hangisi tutuyor Umut?
Oha, beni uçurdu lan. Lan. Kızı geberteceğim.
Hangisi tutuyordu ki?
Bir tane kız. Kırmızı bereli var ya.
Hangisi tutuyordu insanı?
Bir dakika, ben çok hızlıyım.
Aha buldum. Bekle şunla. Hocam hız bas hız. Boyunu büyütme.
Hızlı. Hız. Ya bak şu çocukları var ya.
Neden?
Bak.
Ya niye olmuyor Umut?
İyi. Oha lan.
Bekle, şunlara vuramıyor muyuz?
Oha. Bak. Bak.
Sanki vurdu.
Ya.
Üzerine bastığımızda mı şey oluyor? Umut, üzerine bastığımızda bir şey oluyor. Aa! Bekleyin lan siz. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun.
Ben abone oldum.
Bakın 60 abonede canlı yayın açacağız. Ben derken Cihankir'le kafalarına vuruyorum.
Evet.
Cihangir.
Lan beni lan git gel.
Cihangir. Adı Cihangir gerçekten.
Gel burada atlayacağız. Gel.
Lan tamam. Arkadaşlar var ya, bunlar çok üzücü videolar çekilir ha. Burada. Aşağı fırlatıyor ya.
He, böyle hani bazı YouTuber'lar bu kanalıma abone olmadı deyip kendilerini böyle intihar etmiş gibi yapıyorlar ya.
Zamanlar. He, hadi gel atlayalım yavaşça.
Onları çekeriz. 60 abone olanlar.
Gitme bir yere. Gidersen unutursun. Söylerim. <laughs> Umut'un abisi Mustafa da orada geğirdi.
Hayvan gibi.
Arkadaşlar ölüyorum.
Ben de gaz bombası takacağım.
Gitme bir yere. Git, ağır çekimli ölüm.
<laughs>
Gidersen unutursun. Söylerim babam.
Gildi bir yere gidersen unutursun.
Siz bir de bana bakın.
Hadi bir daha intihar edecek kendimizi.
Tamam. Abi.
Gidersen unutursun.
Gel bu sefer merdivenleri en üstüne çık.
Söylerim. Mustafa sen de girsene Roblox'a. Neyse.
Mustafa Fındık girmiyor.
Evet arkadaşlar, kanalıma lütfen abone olun. Bu oyunu oynayacağız.
Evet. Hem de 3 kişi.
Hayır, Mustafa gelmiyor.
Gelir.
Can geleceğim.
Eğer 60 abone.
Oğlum ben hızlı düşüyorum lan. <laughs>
Lan gel buraya. Gel kendimizi intihar edeceğiz.
Uçuyorum lan ben, hızlı gidiyorum. Umut Umut. Umut bak bak bak, hızlı gidiyorum ben. Basılı tutarak. <laughs>
Gel kendimizi intihar edeceğiz burada. Gel. Merdivenle kendimizi intihar edeceğiz.
Tamam. Yalnız ben nerede?
Kalamadım böyle.
Allah! Kız bana vuruyor. Oğlum durun. Aa, an. Hayır. Hadi kendimizi intihar edelim.
Lan.
Lan kız var burada.
Gel. Yiğit buraya gel.
Ben uçuyorum.
Yiğit buraya gel. <laughs>
Allah'ını sen yardım. Ağır çekimli uçma mı yapayım yoksa hızlı mı? Of of, 2 saat merdiven uğraşamam ben. Bir dakika ışınlandım.
Yiğit.
Umut ben neredeyim bak. Hadi ağır çekim mi yoksa yavaş çekim mi?
Yavaş çekin. Yiğit bak gelsene.
Yani ağır çekim mi hızlı çekim mi?
Hızlı.
Gitme bir yere, gidersen unutursun.
Yiğit bak. Yiğit gelsene bir buraya.
Mayın tarlasına gidelim gel.
Gel sen gel.
Mayın tarlasına mayın.
Abone olmadığımızdan öldüm.
Gel lan şuraya uçak.
Kalamadım öyle. Ha.
Hangisiydi lan yukarı çekiyor?
Mayın bahçesine gel gidelim.
Hocam ben şeye gidiyorum. Yukarı uçuyorum.
Gel mayın bahçesine gidelim.
Ben şuraya uçuyorum. <laughs> Hocam ben yukarı gidiyorum.
Gel mayın bahçesine.
Allah'a emanet olun.
Oha mayın. Oha mayın bahçesindeki mayınlardan biri bir ta suya uçurdular. Neyse.
Adamı uçurdum. Tut.
O,
Toplama. Adamı açı atacağım. Hocam ben hız basacağım. Niye biliyor musun?
çünkü insan hızlıca insanları trolleyecek mi?
Evet. Nereden bildin? Şöyle atlama şeyi de basayım.
Sen oha lan! Oha bir tane mayına bastım bastım yukarıya hemen uçtum. Lan! Bir tuvaletteki speakerman ne alaka oğlum?
Ne?
Bir tuvaletteki speakerman ne alaka?
Ne?
Her şey biz eksikti. Bir de speakerman mi geldi?
Lan aha! Şu an aynı evdeyiz ya. Telefonla gösterdi bizi. Aga be.
Speakerman'i yere düşürdü.
Oha!
Speakerman'i taşımaya çalışıyorum.
<laughs>
Speakerman beni ezdi lan.
Uçuyorum ben Umut.
Yiğit.
Umut. Umut ben uçuyorum bak.
Speaker.
Bekle bekle. Arkadaşlar Umut'un yüzünü göstereyim mi? He?
Göster.
Umut'un tipini. Tipini bir. Neyse görmüyor.
Ben burada bekliyorum.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Hayır Umut. Bir insanın ölümü.
Ben de kendimi intihar edeceğim.
Umut bir insanın ölümü bak. Aga be bu kadar acıdı mı?
Aga be.
Bak bak bu kadar acıcı mı Umut?
Yalnız bu benim. Yiğit'in yanındaki.
Evet.
Umut'un yanındaki Umut. Yani ben.
Allah.
Allah.
Salli ala sayyidi.
Lan.
<laughs> Uçuyorum ben gidiyorum.
<laughs> Yiğit Bey.
Hop.
Yardım et. Yiğit. Beni al.
Oha ben uçtum. <laughs> Oha ben hız basıyorum, bay bay. Ben dünyanın en hızlı insanıyım. Umut sana, Umut Allah rahmet eylesin.
Yiğit beni kurtar.
Kafanı Cihangir'le vuruyorum. Herkesin kafasına Cihangir'le vuracağım. Cihangir. Cihangir. Oğlum Cihangir.
Gel. Ya ben bundan nefret ediyorum.
Cihangir'le vuruyorum.
Niye geldim?
Oha herkese vuruyorum.
İşte abone olmadığınız diye. Bak ne hallere geç. Ne hallere lan bana.
Evet arkadaşlar ya.
Ne?
Bak şu an Umut'u görüyorsunuz değil mi orada?
<laughs>
Lan biz sallanıyoruz. <laughs> Oha, biz şu an salıncaktayım Umut ben.
Ne hal görüyor Umut ne? Hiç Umut'a bakıyor musun?
<laughs> Bırakayım mı seni? Gel ben de atlayayım ya. Çok üzüldüm.
<laughs> Yakala lan beni.
Ben de geldim.
Almışsın oğlum. Niye geldin?
Ben geldim. Ben gittim.
Ben
Umut bak seni topladım. Lan ben uçuyorum. Umut bana bak bir. Umut bir bak.
Yiğit beni kurtar.
Umut bir bak.
Oha! Çıkıyordum. Ya çıkıyordum.
Benim yüzümden ha, çünkü ben seni şu an tuttum.
Yemin et.
Ha bak. Bak ne hallere düştüm. Bak seni topluyorum şu an. Lan öldüm galiba. Umut bak bir. Arkadaşlar ben öldüm, geberdim.
Allah rahmet eylesin bak. Abone olmadığınız için ne hallere düştü Yiğit az önce.
Koş koş koş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Uçuyoruz arkadaşlar. Yeah. <laughs> Arkadaşlar kavga başladı. Bunu hemen göstermeliyim.
Sus ya.
Neyse boş verin.
Vallahi.
Kim? Ben mi?
Ne?
Ben mi? Bana mı dedin? Bekle lan, şuradaki kıza troll yapacağım.
Lan. Lan.
Lan kız bizim şeye girdi.
Sen bana bak.
Umut'a bakın arkadaşlar. Lan ben de o kişiyi topladım.
Çarpıldım. Çarpıldım.
Bekle ben de çarpılacağım. Oğlum ben de az önce öyle oldum lan. Bekle.
Çarpıldım.
Umut seni tuttum he. <laughs> Arkadaşlar Umut'un telefonunu görüyorum şu an. Bekleyin göstereyim. Arkadaşlar bakın Umut'un telefonunda. Gözüküyor mu Umut, bir bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet.
Bekleyin arkadaşlar.
Ne oldu lan bana?
Arkadaşlar bakın. Umut gözüküyor değil mi?
Evet.
Bayağı bir şey oldu. Umut'la ilk oyun videomuz değil mi Umut?
Kafa. Evet. İlk defa.
Umut bekle, ben de çarpılacağım.
Oğlum ben düzeldim.
Allahu Ekber. Oha! Oha! Umut bak karakterime. Umut bak şöyle yapıyorum.
Lan.
Umut şu hareketi yapıyorum.
Ben de geliyorum.
Bak şu hareketi yapıyorum.
Lan ben de geliyorum. Oha ben uçtum. Hemen.
Şimdi arkadaşlar Umut'a çok pis troll yapacağım. Umut'u toplayayım mı? Lan. Lan. Oha! Umut'un karakteri ne oldu?
Ne oldu lan?
<laughs> Oha! Ne oluyor bana? Umut Allah rahmet eylesin. <laughs>
Az önce de şortum uçtu.
Ay.
Gördüm benim telefondan.
Evet seni gördüm Umut. Zaten gözüküyordu. Umut ne oldu sana?
Sen bir de
Bekle. Karakterini bıraktım bekle. Heh, gel buraya.
<laughs> hiç sakın.
Gel lan buraya. Ya Umut niye arkadaşlarımıza vuramıyoruz? Bilgisayarda oluyordu. Ben bilgisayarda oynarken bir kere olmuştu. He.
Lan. Oğlum bana ne oldu?
Allah rahmet eylesin Umut'a. Arkadaşlar Umut rahmetli.
Sen lan beni.
Ben biraz daha hız basayım ki Umut'u götürebileyim. Atabileyim çöplere. O yüzden bol bol hız basalım. Evet arkadaşlar.
Evet.
İntihar edeceğim kendime be. Aga be. Çok büyük bir acı arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi gel sana çok pis bir yerden intihar edeceğim ha. Bekle.
Sen bana bak.
Umut bekle, ben neredeyim bekle.
Çarpıldım.
Şurada.
Yiğit ben çarpıldım.
Ben neredeyim bak.
Yiğit ben uçuyorum.
Umut bak ben neredeyim.
Yiğit.
Umut bak bak ben neredeyim.
Yiğit. Lan.
Sen buraya nasıl geldin?
Bekleyin arkadaşlar, Umut'un telefonundan hemen götüreyim onu oraya.
Lan.
Selamun aleyküm, kafamın üstündesin de. Hadi ağır çekimle.
Aa!
Ağır çekimle. Oğlum bak. Hatta ağır çekim değil. Bak Umut çok güzel gözüküyor bak. Öyle havaya falan da gözüküyor. Umut bak, gözün içine gir. Gözün içine gir. Çok güzel gözüküyor.
Hı.
Bak. Aa, sende gözükmüyor. Benimkinden bak. Bak nasıl gözüküyor Umut.
Ben uçmuyorum ki.
Hayır şu an. Bak Umut benimkine.
Sen benimkine mi?
Umut benimki çok güzel.
Evet.
Bak benimkine. Bir benimkine bak. Mıstık kafada sen de gel.
Ama sen de gel. Otayla.
Arkadaşlar bakın. Manzara.
Olta gelir miydin?
Artık düşmeme vakti. Hadi mayın tarlasına.
Yiğit'in
Smack'ten dövüş yapalım mı Umut?
hayır, mayın tarlasında dövüş yapalım.
Okey. Hocam ben yine uçtum.
Ok.
Mayın tarlası nerede lan? Ha şuradaydı. Doğru. Arkadaşlar burası çok pis bir yer. Abi burası çok kötü. Bütün parçalarımız uçuyor. Ben de öyle olmuştu.
Git gel. <laughs>
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Hadi lütfen.
Oha!
Bütün
Lan
arkadaşlar Umut Allah rahmet eylesin. Aa benimkine bak Umut. Az önce ne oldu biliyor musun? Neyse bak.
Benim
Umut bak bak bak. Bak bak bak. No öldüm. Umut hayır. Hız basmıştım ben o kadar. Değil mi?
bana ne? O Yiğit. Ben çarpıldım.
Neyse.
Parçalarım bana geliyor.
Allah rahmet eylesin beni.
Parçalarım bana.
Arkadaşlar Umut'u şu an görüyorum telefonu. Umut! Gördün mü az önce ne oldu?
Ne oldu?
Parçalarım havaya uçtu.
Ha evet. Oha benim de uçtu.
<laughs> Birleşiyor.
Benim de birleşiyor.
Umut seninki birleşmeyecek gibi. <laughs> Hala.
Birleşiyor.
Bu arada arkadaşlar Clash of Clans videosu gelsin mi?
Gelmesin.
Lan ben sıkıştım. Umut bana bak.
Oha! Oha!
<laughs>
<laughs>
Hayır.
O kadar hızlı baş.
<laughs> Hala basıyor. Hadi Smackdown. Ulan ben buradayım. Bak ben intihar edeceğim kendimi.
Fortnite.
Happy nation, population.
Lan. Ben burada doğdum.
Hi my friend, the best nation. Happy nation. And
Ne diyor?
abo. Uçacağım lan. Hop.
Ben yine hızlı bastım.
Umut ben de basıyorum. <laughs> Allah kafam kırıldı Umut. Bekle bir tane kız var, onu atayım çöpe. Umut kız aşağı bırakıyorum Umut. Bak bak iyi izle. Kız aşağı götürüyorum. Şu an bir şey yazıyor. Aa hala şey basıyor. Küçülme.
Evet. Bu kadar.
He küçülme basıyor. Bu dünyanın en mal insanı az önce şimdi şey olacak. Geberecek hali yok.
Evet.
Hal bilmiyor bile.
Kalkmıyor bir daha gerizekalı.
He oyunu bilmiyor. Hayır kalktı şerefsiz.
Lafıma tüküreyim.
Bak.
Hiç. Oyun Yiğit.
Arkadaşlar. Umut şu an nerelerde hiç fikrim yok.
Ben mayın tarlasındayım.
Tamam ben de geliyorum.
Ama
Şu kızı aşağı atmadan gelmem ben.
tamam.
Ya bak hala.
Yine bana aynısı oldu.
Zıplama iksiri basıyor.
Yine parçalarım ayrıldı.
Lan zıplama iksiri basıp zıplıyor.
Ya bir parça.
Lan benim şeyime ne oldu bak. Bak bak benim haritama ne oldu.
<laughs> Lan sen bana bak. Lan o kadar hızlı basmış.
Happy me.
<laughs>
Şu kızı aşağı atıyorum Umut iyi izle.
İzlemiyor. Oha akşam olmuş. Ben de akşam oldu.
Bıraktım. Lan çünkü sen şöyle yaptığın için bak. Buna bas. Güzelliği. Umut benim resim çekmem lazım çünkü bak benim haritama ne oldu? Lan benim haritam ha. Umut bayağı hız. Çocuğu aşağı atayım mı lan?
At.
Ya kendisi atladı.
S'de yanlışlıkla etti mi?
Evet.
Tamam saçma. Ama
Happy nation. I don't wanna happy. Gel ikimiz şeye girek. Acaba bu oyunun serverı dolu mu ya?
bedava serverı var mı lan acaba?
Ha.
İnşallah vardır.
Evet.
Sonra mayın tarlasında dövüş yapar.
Ha. Hayır hayır Smackdown yapalım mı?
Yine Yiğit.
Reset çek, reset çek, hız basma. Sabah yap bir de karakterini. Şöyle. Sabah yap, maç yap, Smackdown yapacağız. Hiç reset çek. Reset çek, hız hiç hız basma.
Neden?
Hiç hız basma. Ama reset çek.
Neden ya?
Smackdown yapacağız. Smackdown maçı yapacağız.
Oha, görünmez oldum. Görünmez olup öldüm.
Umut. Oh. Hadi gel.
Ben burada doğdum.
Şimdi masayı kırabilirim.
Şimdi
Umut say. Ay guy. Umut hadi hızlı ol. Çabuk gel. Kapmasın. Gel lan. Oha, bu çok iyi arkadaşlar. Hadi gel.
dakika ben de alayım.
Al şunu. Hadi basmadın değil mi?
Bak bak bak.
Umut seni döverim ha. Bunlarla dövüşüyoruz. Lan. <laughs> Basarım ki ben.
Hız mı basacaksın?
Hı hı. Hayır. Beni bekle lan. Uzaya uçurdun. <laughs> Kıkı kıkı. Ben uçacağım Umut. Ben uçuyorum. Bye. La la.
Ben de üç.
Geliyorum lan, uçarak geleceğim. Sen gelme. Oha, hapishanenin üstündeyim.
Yalan.
Geliyorum oğlum. Geliyorum lan. Bekle, silahımı alacağım. Hop, doğru lan silah. Smackdown öyle değildi. Oo, Umut uçtu arkadaşlar.
Bir dakika, hayır silahımı almadım.
Ya hayır.
Oha.
Bye. <laughs> Şu kızı da uçurdum. Var mı lan bana yan bakan?
Aa!
Dur lan, şuradaki çocuğa şey yapacağım. Cihangir'le vuracağım. Şuradaki deve. Lan içeri giriyor. Lan lan.
Yiğit gel.
Çocuğa vurdum. Çocuk uzaya uçtu. Allah rahmet eylesin.
Yiğit gel. Yiğit gel.
<laughs> Çocuk uzaya uçtu.
Yiğit gel. Yiğit gel.
Nereye?
Gel. Buraya.
Hayır ya. Umut atlama. Gel Smackdown. Smackdown. O zaman ben gördüğüm herkesi uçuracağım. Cihangir'le.
Tamam.
Cihangir. Gel Umut, burada çok komik bir şey var. Masayı yapıyoruz, masayı bozabiliyoruz. Bak iyi izle.
Biliyorum.
Ne?
Sen daha onu yeni mi öğrendin gene?
Biliyorum. Oğlum biliyorum lan. Sen bu oyunu bilmiyorsun.
Biliyorum.
Oğlum kaç yılından beri biliyorsun? Hı? Hı?
Kaç yılda bilmiyorum. Kaç yılda bir oynadığımı bilmiyorum.
Ne zamandan beri biliyorsun?
Ben 5 yaşındayken bile bu oyunu biliyordum.
100 yaşında bile ya. Ben bu yüz başında bile bu oyunu unutmam ha.
Lan.
Var ya, ben bunu 4 yaşında öğrendim. Ben 4 yaşında da Roblox oynuyordum. Hocam ben bu kadar ağır mıyım ya? Oyun bize şişko diyor ha. Gel bir.
Neden?
Burada şişko diyor oyun bize. Bak iyi izle. İzle. Umut gel bir. Bak şimdi arkadaşlar, bu oyun şişko diyor bize. Bak iyi izle. Umut iyi izle. Bak şimdi. Hop bak kırılıyor. Arkadaşlar bugünlük burada yeter. Videom buradan bitsin. Kendinize iyi bakın.
Evet lan.
Bay bay.
Bir dakika.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.